Sevgili arkadaşlarım merhaba. Alacakuşun mutfağından. Bugün sizlere karnabahar yemeği yapacağız. Ama fırında bu sefer. Yemek değil, fırın. Karnabaharı fırında yapacağız. Evet, ilk önce 2 tane yumurtamız var. Beyazıyla birlikte döküyoruz. Ve yoğurdumuz var. Bir su bardağı yoğurdumuzu da döktük. Zeytinyağımız var. Zeytinyağımızda bir bardak, çay bardağı ve sütümüz var. Bir bardak da evet, sütümüzü döktük. Bunları şöyle bir karıştırıyoruz el mikseriyle. Evet. Gördüğünüz gibi unumuz var ve kırmızı biberimiz. Unumuz bir yemek kaşığı un ve kırmızı biber. Kırmızı biberimiz de bir çay kaşığı olacak. Bunları tekrar böyle karıştırıyorum. Topaklanmaması için hızlı bir şekilde. Hamur kabartma tozumuz var. Bir kaşık. Böyle bir çay kaşığı döküyorum sevgili arkadaşlarım. Ve tuzumuz var. Tuzumu da ilave ettikten sonra karnabaharlarımızın sosu hazır. Karnabaharlarımızı da haşladık. 1 kilo karnabahar. Evet. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Tamam. Haşlanmış karnabaharlarımızı böyle döküyorum. Hepsini birden döküyorum ben sevgili arkadaşlarım. 1 kilo karnabahar. Gördüğünüz gibi evet. 2 kaşıkla birden karıştırıyorum. Harika. Çok güzel gözüküyor. Bir de bunu fırında pişerken görün. Piştikten sonra böyle sulu bir şekilde döküyoruz. Tabii piştikten sonra fırında 200 derecelik fırında pişiyor. Böyle 20-25 dakika sonra. Gördüğünüz gibi ben bu tepsimi yağladım. Tabanını. Siz de yağlayabilirsiniz.
<laughs> Evet. Önceden ısıtılmış 200 derecelik sıcaklıktaki fırınıma karnabaharlarımı sürüyorum arkadaşlar. 20 dakika piştikten sonra çıkartacağım ve üzerine böyle 10 dakika kala gördüğünüz gibi kaşar peyniri. Kaşar peynirini serpiştireceğim ve tekrar fırına süreceğim. Şimdi fırınımıza sürmeye geçiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bakın gördüğünüz gibi karnabaharımız kızarmış. Çok güzel, nar gibi. Şimdi bunun üstüne ben kaşarlarımı atıyorum. Kaşar peynirimi bu şekilde döşüyorum. Hemen böyle 10 saniye kadar tekrar fırına süreceğim. Ondan sonra keseceğim. Evet, harika görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun Alacakuşun Mutfağı.